Nesine T V'den herkese merhabalar. Nijerya Ligi artı iddaada. E, Nijerya Ligi'nde iç saha performansları dikkat çekici. E, bu takımlardan biri Lobi Stars. Lobi Stars içeride az puan, ver, puan veriyor rakiplerine. E, Ubah'ın deplasman performansı gerçekten çok kötü. on iki dış saha maçının on birini kaybetti ve sadece bir puan alabildi. E, ev sahibi takımın bugün en az iki farklı galip alacağını düşünüyorum. Diğer karşılaşmam zirve mücadelesi veren Rivers United ile Warri Wolves arasında. Rivers United'ın sahasında en az iki farklı galip alacağını düşünüyorum. Ee, Wikki Tourists, Kano Pillars ile Dakkada Enugu Rangers karşılaşmaları iki buçuk alt bitmeye aday. Bu mücadelelerde az gol bekliyorum. Ee, beraberlik sevenlere sistem kuponları için Adama United Enyimba maçında beraberlik öneriyorum. Ee, taraf bahsi için iki tane daha karşılaşma var. Sunshine Stars ile Jigawa Golden Stars iç sahada oynayacak ve bu takımlar kendi evlerinde güçlü. Bunun takımların e, rakiplerine puan vermeyeceğini düşünüyorum. Herkese bol şanslar.